Evet, SporSmaç T V izleyenleri, yanımda Can Ata Aktuğ var. Kendisi Art Spor Okulu'nda. Can merhaba, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Can, bugün bizim yanımızdasın çünkü hem L G S'den beş yüz tam puan yaptın hem sporda başarılısın. Öncelikle tekrar tebrik ediyoruz. Büyük başarı.
Teşekkürler.
Bu başarının sırrı ne? Bizimle paylaşır mısın?
Ben başarımı şeye borçluyum. Ben dersleri derste anlıyordum. Tabii ki ders çalışıyordum ama hani ekstradan dershaneye, özel derse falan ihtiyacım kalmadı dersi derste anladığım için. Bir de spor bırakmamam da büyük etkisi vardı. Çünkü hani enerjimi atıyordum, stresimi atıyordum burada. Hani sınavlara da öyle rahat giriyordum. Bence buna borçluyum yani başarımı.
Genel bir algı var. Hani sporla dersler birlikte yürütülebiliyor mu? Aslında merak da ediyor hem velilerimiz hem yaşıtların. Bu tecrübelerini biraz bizimle paylaşır mısın? Nasıl geçti süreçler senin için?
Eğer idmanlar hani haftanın her günü falan olsaydı tabii ki çocukları belki kötü etkileyebilirdi zamanları az olduğu için ama hani haftada iki üç antrenmanın kimseye bir zararı yok yani. Çünkü ders çalışın tabii ki ama kendinizi öyle full de derse verirseniz bir süreden sonra kafayı yemeye başlıyorsunuz. Mesela bir örnek vereyim, benim tanıdığım bir çocuk vardı. Şimdi isim vermeyelim, şey olmasın. Mesela böyle sınavlarda tam tam falan yapıyordu ilk dönem. Sonra ikinci dönem işte annesi falan şey dedi, işte beş altı ay kaldı sınava, basketi bırakalım dedi. Sonra çocuk çok kötü yapmaya başladı. Sınavda da iyi bir şey yapamadı yani.
Anlıyorum. Yani aslında sporun sizin üzerinizde ekstradan bir başarına katkısı olduğunu düşünüyorsun sen de.
Evet.
Şimdi peki bu başarıyı duyduğun zaman ailen nasıl tepki verdi? Sen nasıl hissettin?
Yani ben sınavdan çıkınca şey demiştim, zordu demiştim sınav. Bence zordu bu sene. Diğer senelere göre ortalama olarak daha zor bir sınavdı. O yüzden hani ben zordu demiştim. Annem babam da hani şey demişti, ha, o zaman bir iki yanlış çıkabilir. Öyle düşünmüşler yani, bana ondan sonra söylediler. Sonra baktım e, tam çıktı yani, sevindim sonra, onlar da sevindi de öyle. Ama resmi sonuçlar gelene kadar çok şey yapmadık ki. Çünkü optikte falan hata olabiliyor. Ondan önce çok şey yapmadık ama sonuçlar geldikten sonra bir rahatladık yani, evet.
Çok güzel. Tekrar tebrik ediyoruz. Gelecekte sen ne yapmak istiyorsun? Şimdi okulda da başarılısın, akademik olarak da başarılısın, sporda da iyi gidiyorsun. Şimdi Beşiktaş'ın antrenmanlarına da çıkmaya başlamışsın. Hem belki bu sürecinden de bahsedersin. Gelecekte kariyer hedefin nasıl peki?
Benim hedefim şimdi basketle ders konusunu bir yere kadar birlikte gidebilir. Yani ya profesyonel basketçiliğe kayarım ki o zor gibi biraz. on birinci sınıfa kadar belli olur zaten. Yani olacak olan belli oluyor zaten on altı yaşında. Basketçi olacak olursam gayet iyi zaten. Basketçi olmaktan memnun olurum. Olamazsam da Almanya'ya gidip orada bilgisayar mühendisliği falan okumak istiyorum. Yani hedefim o şu an.
O zaman biraz daha geriye gelelim. Basketbola nasıl başladın?
Benim babam da işte eskiden basket oynamış. Hani idman ocağında falan filan. O yüzden hani o beni başlatmıştı. Zaten altı yaşında o yakta başladım yani, farklı. Benim oturduğum yere yakın bir sahası vardı. Hani ilk başta da çok iyi oynamıyordum da. Sonra hani hem ben istedim falan, çalıştım. Hem babam da destek oldu, annem babam. Bu sayede şimdi daha iyiyim işte yani. Öyle başladım baskete.
Basketbolda bir idolün var mı?
Yok yani idol olarak yok da öyle birini çok örnek alarak oynamıyorum.
Peki Can, şimdi sen hem akademik olarak başarı gösteriyorsun hem sporda iyisin. Buradan baktığın zaman yeni başlayacak olan arkadaşlarına ne tavsiye edersin?
Bilmiyorum. Eğer şimdi e, spora yeni başlıyorsa ve sınava girmeden bir üç dört sene daha basket oynuyorsa sınav senesinde bırakmasın basketi. Çünkü hani düzeni bozuluyor. Öyle olunca da işte dediğim gibi stresini falan kontrol edemiyor. Bir de spor her açıdan yararlı, hani maçlarda falan da stresinizi kontrol etmeyi öğreniyorsunuz. Bence bırakmasınlar yani.
Çok teşekkür ediyoruz katkıların için.
Ben de teşekkür ederim.
Başarılarının devamını diliyoruz Can.
Teşekkürler.
Evet hocam, az önce Can Ata'yla röportaj yaptık.
Hı hı.
Can Ata beş yüz tam puan yaptı L G S'den. Kendisinden de dinledik. Biraz da sizden dinlemek istiyoruz. Özellikle sporda başarılı, akademik olarak başarılı bir sporcumuz.
Hı hı.
Siz neler söylemek istersiniz bu başarısı için?
Can Ata spora, basketbola ilk adımını bizim kulübümüzde attı. altı yaşından beri yaklaşık bizim kulübümüzde çalışıyor ve her zaman okul ve sporu, basketbolu her zaman bir arada götürebilen bir çocuk oldu. Bu sene özelinde zor bir sene bu sene. Çocuklar için, aileler için sınav senesi. Ama Can Ata hiçbir zaman ne antrenmanları ne de maçları hiçbirini kaçırmadı. İki farklı kategoride oynamasına rağmen hem U on dörtte hem U on beşte ikisinde de antrenmanlara her zaman düzenli bir şekilde katılım gösterdi. Ve annesiyle babasıyla bunu konuştuğumuzda da en azından bir deşarj olma aracı olarak antrenmanlarına devam etmesinin çok kıymetli olduğunu söylediler. Biz de çok kıymetli görüyoruz bunu. Hani bunu Türkiye şartlarında çok başarabilmek mümkün değil ama aynı zamanda e, sporla beraber eğitim hayatını birlikte götürmesi açısından Can Ata bence çok güzel bir örnek oldu tüm sporculara.
Tam da bunu sormak istiyordum size. Şimdi e, genel bir algı var sporla, işte basketbolla, okulu birlikte yürütmekte zorlanmak konusunda. Sizin bu konudaki görüşleriniz nedir? Velilere e, verebileceğiniz bir tavsiye var mı?
Yani bu aslında tamamen planlamayla alakalı bir durum. Düzenli çalışma, sporda her zaman hayatın bir parçası olması gereken bir şey. Yani sorumluluklarını bilen, günün her saatini, dakikasını düzgün yönetebilen bir öğrenci sporuna da gayet bu zor süreçte, bu zor maratonda da vakit ayırıp devam ettirebilir diye düşünüyorum.
Sporun bu konuda bir avantaj sağladığını düşünüyor musunuz?
Tabii ki de şimdi çocuklar çok yoğun bir tempo içerisindeler. Yani bu tempo içerisinde sahada bir saat antrenman yapmak, haftada iki saat, üç saat antrenman yapmak gerçekten onları da çok rahatlattığını düşünüyorum ben açıkçası.
Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için hocam.
Rica ederim. Çok sağ olun.